Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine ve son dönemde çokça arananlarda gördüğüm Aksa Akrilik hissesini inceleyeceğiz. Öncelikle Aksa'nın temel analizini yapacağız. Ardından grafikler üzerinde teknik analizini yapacağız. Analize geçmeden önce de Midas Yatırım'ın linkini açıklama kısmında sizler için bıraktığımı ve artık Midas Yatırım üzerinden yatırım fonlarını alıp sattığınızda göreceğinizi, e, yapabileceğinizi söyleyebilirim. Haydi gelin başlayalım. Evet, Aksa'ya baktığımız vakit tekstil kimyasalları sektöründe bulunan Aksa Yıldız Pazar'da işlem görmeye devam ediyor. Borsada halka açıklık oranı yüzde otuz yedi olarak devam ederken beta oranı sıfır seksen üçten sıfır seksen beşe doğru hafif bir çıkış yapmış. Yani Borsa İstanbul'a göre bir biraz daha yavaş hareket ettiğini söyleyebiliriz. Likidite oranları tarafına baktığımızda cari oran bir on altıdan bir yirmi altıya çıkmış. Güzel, iyiymiş, daha iyi hale gelmiş. Likit oran sıfır altmış beşten sıfır nokta altmış ikiye doğru stabil seyrediyorken nakit oran yirmi üçten yirmi dörde doğru çıkmış. bir puan da olsa nakit ve nakit benzerlerini artırmış. Güzel. Karlılık oranları tarafına baktığımızda aktif karlılık yüzdesel bazda otuzdan on buçuğa düşmüş. Brüt esas faaliyet kar marjı on dörtten on yediye çıkmış. Bu güzel. Ee, esas faaliyet kar marjına bakarsak ondan on üçe doğru çıkmış. Bu da güzel. Yani esas faaliyetlerinden elde ettiği kar marjındaki artış güzel. FAVÖK marjına bakarsak on dörtten on sekize doğru çıkıyorken net kar marjı sekizden ona doğru çıkmış. Güzel. Öz sermaye karlılığı yetmiş yedi büyüyorken, yüzde yetmiş yedi büyüyorken şu an yüzde on yedi buçukluk bir büyümede. Maliyet oranlarına baktığımızda ise sekiz buçuktan yedi buçuğa doğru maliyet oranlarında bir düşüş var. Güzel. Maliyetleri de düşürmüş. Esas faaliyet, yani esas faaliyetlerinden elde ettiği kar marjı da artmış. Keza aynı zamanda net kar marjı da artmıştı. Hmm, iyi. Güzel. Bakalım. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına de-, değineceğiz. Hisse başı kar on bir liradan altmış kuruşa düşmüş. Burası biraz soru işaretli yer. Soru işaretli yer demeyelim. Burası biraz daha zayıf bir karlılık var aslında. Onu bize göstermekte. Devam ettiğimizde daha neler göreceğiz. R O I C orana baktığımızda elli ikiden on beşe doğru geri çekiliyorken R O I S oran sıfır nokta sekizden sıfır nokta on beşe doğru düşmesi zaten beklerdik bu gidişte. Bunun da düşmüş olması sıfır nokta on beşe kadar, e, normal, negatife düşmemiş. Finansal yapı tarafına baktığımızda şirketin borçluluk durumu yüzde elli beşten yüzde otuz dörde doğru gerilediğini söyleyebiliriz. Burada şirket bu dönemde borçluluk tarafını iyi yönetmiş. Aktif devir hızına bakarsak üç buçuktan bir seviyesine doğru gerilemiş. Yani burada biz aktif devir hızının gerilemesini çok istemeyiz. Tam aksine yukarı yönlü pozitif hareket isteriz.
Buraya bir soru işaretimizi koyalım. İhracat oranı şimdilik görünmüyor. Stok devir hızı on iki buçukmuş. Neredeyse beşe doğru gerilemiş. Stoklarını daha az yenilemeye başlamış. Bu da ne demek oluyor? Ee, şöyle söyleyeyim. Biraz daha talebin düştüğünü söylersek yanlış olmaz. Gelecek adına bakmak istersek maddi olmayan duran varlıkların ederi yüz altmış milyondan sekiz yüz kırk bir milyona çıkmış. Çok net ciddi bir artış var. Gelecek adına buralar yıldızlı. Yabancı para net pozisyonuna baktığımızda yedi yüz elli milyonmuş. Şu anda üç nokta altı milyar T L'lik yabancı para net pozisyonu var. Bunu da söyleyelim. Şimdi gelelim şu tarafa, karlılık tarafına biraz bakalım. Satışlara baktığımızda net satışlar yıllık bazda bir düşüş görüyor muyuz? Tabii ki çok ciddi bir düşüş görüyoruz. E buna binaen de esas faaliyet karında düşüş görüyoruz. Fakat kar marjı artmıştı. Bunu tekrar eklemekte fayda var. Amortismanların satışların maliyetinin oranı beş nokta üçmüş. Şu an altı buçuk. Biz bunun artmasını istemeyiz. Biz bunun düşmesini isteriz. Yabancı para net pozisyonda artıda olduğunu söylemiştik. Tekrar yenilerse, yinelersek yanlış olmaz. Aksa'ya bakalım dostlar. AKSA tarafına. Aksa'ya baktığımızda Aksa'nın yatırımlarına yüzde üç yüz yetmişlik yatırımlarında bir artış var. yüzde üç yüz yetmişlik yani üç nokta yedi kat yatırımlarında artış var. Gelecekte hala Aksa'nın albenisi, hala Aksa'nın fiyatlamasının gelecekte uzun vadeli pozitif seyirler seyretmesi yatırımlarındaki artıştan da aynı zamanda biraz daha oraları destekliyor. Borçluluk tarafı yüzde elli beşlerden yüzde otuz dörtlere doğru düştüğünü söylesek de grafik üstünde göstermek daha böyle akılda kalıcı, elverişli olabiliyor. Bulunduğu sektör tekstil kimyasalları sektörü, fiyat kazanç oranı sekiz, AKSA on beş on altı seviyesinde sektörün üstünde konumlanıyor. Ee, bulunduğu sektör piyasa değeri defter değeri bir seksen beş, AKSA bir seksen, F D F A V Ök'te ise sektörüyle kafa kafaya olduğunu söyleyebiliriz. Yani var olan üç rasyonun birinde nötr, birinde ucuz, birinde pahalı, nötr diyebiliriz yani şu anda. Piotrowski F-Score'a baktığımızda geçen sene aynı dönem altı puan alan AKSA bu yıl aynı dönem yine altı puan alarak değer yatırımı açısından stabilitesini korumuş. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Bilançonun yorumunu yapacağım. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Çeyreklik bazda satışlarda yüzde on birlik bir düşüş var. Biz daha demin yıllık bazlısını söylemiştik. Buna binaen esas faaliyet karında bir artış görüyoruz. Niye? Çünkü kar marjı toplamıştı çeyreklik bazda. Güzel. Net dönem karında da bir artış söz konusu. Şirketin kaynak dağılımına baktığımızda öz kaynaklarda yüzde altmış altılık bir artış var. Kısa vadeli yükümlülükte yüzde otuz, uzun vadeli tarafta yüzde dörtlük bir dağılım var. Yani şirketin kaynak dağılımı güzel. Gelecek adına ciddi böyle bir borç şeyi görünmüyor. Karnesine bakarsak, bakmadan önce AKSA aynı zamanda katılım endeksinde olduğunu da söyleyelim. Karnesine baktığımızda karlılık altıda üç, büyüme altıda iki, borçluluk altı dört, altıda dört olarak beş üzerinden üç buçukluk bir karne var karşımızda.
Gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda en fazla Citibank, Ak Yatırım, İş Yatırım, yatırım fonları şeklinde görünüyor. Peki hangi yatırım fonlarında var diye merak ettik. Bakalım. Kuveyt Türk, FIBA, İş Portföy, yine FIBA, İş Portföy, Ziraat Portföy, İş Portföy yoğunluğunda büyük fonlarda görünüyor AKSA, onu söyleyelim. Piyasanın çokça talep gösterdiği büyük fonlarda toplam otuz sekiz tane fonda görünüyor. Yani otuz sekiz tane fonun yöneticisi Aksa'yı beğeniyor ki listesini alıyor arkadaşlar. Pardon, otuz üç tane fondu görünüyor. Sonuç nasıl bir bilanço? Gelecek adına umut verici yatırımlarındaki artışlar, bu sektör şu anki döneme binaen kar marjında düşüş olmaması da pozitif. Fakat genel manada yorumlamamız gerekirse nötr pozitif bir bilanço. Böyle uçan kaçan süper güzel diyemiyoruz. Nötr pozitif bir bilanço var arkadaşlar karşımızda. Temel taraf bu şekildeydi. Gelin bir de işin teknik tarafına bakalım. Teknik tarafa baktığımızda AKSA için konuşmamız gerekirse AKSA için şunu net bir şekilde söyleyelim arkadaşlar. dokuz liranın üstünde kaldığı sürece AKSA pozitif tepkiler alır. dokuz liranın üstünde kaldığı sürece. dokuz liranın altına inerse eğer, inerse eğer sekiz nokta sekiz ardından sekiz lira destek olur. Şu an dokuz liranın üstünde. Bugün elli günlük ortalamasından direnç olarak e, satış yemiş elli günlük ortalamasından. Kaç seviyesiymiş o baktığımızda dokuz yetmiş. dokuz yetmiş seviyesinden e, direnç olduğunu söyleyeyim. dokuz yetmiş direnç. dokuz yetmişi kırdığını varsayalım on nokta bir direnç. on nokta biri kırdığını varsayalım on bir nokta üç direnç seviyesi. Bunlar cepte. Dediğim gibi dokuz liranın üstünde kaldığı sürece AKSA pozitif etkiler alır ve şu an dokuz liranın üstünde. Her ne kadar şurada piyasa kaynaklı borsa ile birlikte ciddi bir geri çekilme yaşasa da kendini biraz biraz toplamaya çalışıyor. Al-sat algoritmasına baktığımızda bugün itibariyle bir pozitif, pozitifimsi bir sinyal görünmekte. Şöyle bir desenimiz var mı? Bir grafikte bir formasyonumuz var mı? Aslında bir formasyon görünüyor. Şöyle double, double bottom veya ikiz dip diyelim Türkçesi. İkiz dip tarafında boyunu da kırmış. Bugün tam boyun çizgisine inmiş. Hedeflemesi formasyonun on nokta üç seviyesi olarak görünüyor. Tabii ki her formasyon gerçekleşecek, olacak yüzde yüz diye bir durum yok. Bunu da yana ekstra bilgi olarak koyalım. Sonuç olarak AKSA negatiften önce kendini nötre çevirmiş. Şu an nötrden pozitife çevirmeye çalıştığını, ilgili fiyat seviyelerinin takip edilmesi gerektiğini sizlere iletmeye çalıştım. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.